Dudak vitamini mi, dudak dolgusu mu? Hangisini önerirsiniz? Tarafınızı seçin.
İkisi de farklı şeyler.
Dudak vitamini ne ya?
Ya dudak vitaminin bende ne olduğunu tam bilmiyorum. Nemlendirmek için yapıyorlar herhalde. Dudak dolgusu farklı bir şey. Dudağı hacimlendiriyorsun. Vitamin başka bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ama dudak hacimlendirmek için dudak vitamini olmaz. Yani o nemlendirmeye yönelik oluyor. Daha böyle belki parlak gösteriyordur. Hiç fikrim yok.
Ama sonuç olarak hasta ikisini sorduğuna göre ikisine bir büyütme işlemi bekliyor sanırım.
Yani. Evet ama değil işte. İkisi de büyütme işlemi. Dudak dolgusu dudağı büyütmek için kullanılır.
Tek büyütme işlemi bu mu hocam?
Dudak dolgusu, sentetik dolgu kullanabilirsin, yağ enjeksiyonu yapabilirsin. Permalip dediğimiz silikon, katı silikondan dudak şeklinde malzemeler var. Bunlar da olabilir. Yapılabilir.
Öpüşürsek patlar mı o?
<laughs> Hayır oğlum, katı silikon onlar, patlamaz.
Olmaz. Partnerimiz bunu hisseder mi? Etmez değil mi?
Çok önceleri ben de yapıyordum permalip, yerleştirdiğimiz hastalar var ama onların belli ölçüleri var.
Hı hı.
Şimdi herkes uygun olmuyor. Çok küçük dudak ya da çok geniş dudaklarda o ölçüleri tam tutturamıyorsun. Çünkü standart ölçüleri var. Atıyorum mesela 3-4-5 santim gibi. Yani mesela 7 santim dudağı takamıyorsun gibi öyle. Onun kullanım alanı kısıtlı.
Geri dönüşleri nasıldı hocam yaptıklarınızda?
Ve memnun da hastalar ama uygun hastayı seçiyorsun. De bence mesela şimdi permalip yaptıktan sonra dudağa dolgu yapmak sonrasında ben daha da büyük istiyorum, dudağa dolgu yapmak biraz bence doğru değil. Çünkü orada bir katı bir silikon var, yabancı bir cisim var.
Hı hı.
Ben çok sevdiğim de bir işlem değil zaten.
Okey hocam.
Önermiyorum çok.